Baba şimdi ben yalancıyım dedim de yalan söylüyorsam yalancı mı oluyorum?
Yani yalan söylediğine göre yalancı oluyorsun.
Ama baba yalancıyım dedim de yalan söylüyorum.
Evet doğru. O zaman doğrucu mu oluyorsun?
Tamam da babacığım yalancıyım dedim de yalan söylüyorum.
O da doğru. Gökhan oğlum ben hiçbir şey anlamadım ya.
Dur o zaman baştan alalım.
Benim eski manitanın soyadı değişmiş. Babası evlatlıktan reddetti herhalde. Benimki de profiline tarih atmış. Dayısı falan öldü herhalde. Bir ziyarete gitmek lazım. Benimki de yüzük işareti koymuş. Kuyumcu falan açtı sanırım.
Benimki de gelinlikle story yapmış. Herhalde bir filmde falan rol alacak.
Benimkinin de elinde küçük bir bebek vardı. Yeğeni falan herhalde. O da bir şey mi lan? Kadın mutluysa güzelleşir. Güzelleştikçe mutlu olur. Mutlu olursa güzel sever. Güzel severse sen de mutlu olursun. O yüzden
Avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
kadını üzme.
Gece çöker günler solar, gözleri.
Yolun sonuna geldim Muro.
Ya baba ben yine öldüm ya.
Ya oğlum sen neden tavayla geziyorsun her yerde ya?
Ne yapayım lan? Kucağıma var silah alacağım.
E oğlum U C al o zaman.
Ya baba güvenilir hiç kimse yok ki ya.
Bak hala nereden alacağım diyor ya. Al buradan alacaksın tabii.
Al bir şey değil mi? Tekir al. Murat Demir al.
Güvenli alışverişin merkezi Murat Demiral'dan al her şeyi.
Oğlum eski bayramlar ne kadar güzeldi lan. Babam bana para verirdi, sabaha kadar PlayStation oynardım. Şimdi öyle bayramlara yok. Senin bayramın nasıl geçiyordu kanka? Efendim Gökhan.
Baba bugün var ya okulda bir tane Kürt çocuğu geldi yanıma. Çok sinir oldum ya.
Ne oldu oğlum, sana bir şey mi yaptı?
Hayır baba bana ne yapabilir ama herkes onları sevmiyor. Ben de sevmiyorum.
Yani herkes sevmiyor diye sen de sevmiyorsun öyle mi? Gökhan şimdi örnek verelim, burada iki tane insan var. Bunlardan biri sana şeker vererek iyilik yapıyor. Diğeri ise uzaktan taş atarak sana zarar vermeye çalışıyor. Bunlardan hangisinin Kürt, hangisinin Türk olduğunu bana söyleyebilir misin?
Ya ne bileyim baba ikisi de aynı gibi.
Evet, dışarıdan bakıldığında ikisi de aynı gibi değil mi? Yani sana iyilik yapanın Kürt, kötülük yapanın ise Türk olmadığını bilemezsin. O yüzden insanlar Kürt, Türk olarak değil de iyiler ve kötüler olarak ayır. Yoksa sen de yarın bir gün insanlar uzaktan taş atanlardan olursun. İnsanlar uzaklardan taş atanlardan olma Gökhan. İnsanlara şeker verenlerden ol.
Çocuktuk ve masumduk, Türk Kürt diye diye bölünüp durduk.
Gökhan!
Ya var lan.
Oğlum hocan aradı bugün yine okula kavga etmişsin.
Kavga ne lan? O ne? Ha şey mi dostum?
Yine yangınlar, yine ben.
Yine kalsan bul bir neden.
Baba!
Efendim oğlum.
Ya baba bugün var ya başıma gelen olayı sorma ya.
Ne oldu lan?
Sorma diyorum soruyor ya. Bu adam da iyice yaşlandı. Baba bugün var ya markette yanıma bir tane kadın geldi. Dedi ki ayağımın altını yalarsan sana çilekli lollipop alırım. Üstünü yalarsan sana portakallı lollipop alırım.
İnsanlık ne hale gelmiş oğlum ya?
Sorma baba ya. Bu insanların var ya iyice çevesi çıktı ha. <laughs> Çilekli lollipop. He? Yordu. Yordu ya.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop.
Efendim haberi alır almaz geldik. Başınız sağ olsun. Vatan sağ olsun. Ufaklık ne yapıyorsun burada? Balonla oynuyorsun galiba. İstiyorsan ver beraber oynayalım.
Olmaz, bu oyun oynamak için değil, patlamaması lazım.
Merak etme bir şey olmaz. Hem olursa da ben sana alırım yenisini.
Hayır, yenisini istemiyorum. Bunun içinde babamın nefesi var. Patlarsa ölürüm.
Akşam olur, hasret büyür, dağ olur.
Benim eski manita da patronuyla aynı eve çıkmış. Herhalde artık home office çalışacaklar. Benimki de Bellona'da işe girdi herhalde. Her gün farklı yatakta.
Benimki de benden ayrıldıktan üç ay sonra yeni sevgilisiyle birinci yılını kutladı. Tarihleri karıştırdı herhalde gözümün çiçeği.
Benimkinin de profiline gel ateşini söndüreyim falan yazıyor. İtfaiyede işe falan başladı herhalde. Benimkinin de karnı şişmiş. Bowling topu falan yuttu herhalde. Bunlar da ne mal adamlarmış ya. Hepsinin sevgilisi motor olmuş. Allah'tan benimkisi çok namusluydu. Bu ay gerçekten elde çok ürün kalmış. Yani bu şekilde gidersek biz batarız. Bunların hepsini gidin atın çöpe. Bir daha görmek istemiyorum hiçbirini. Efendim bizim mahallede çok ihtiyaç sahibi insanlar var. Bu ürünleri neden onlara vermek yerine çöpe atıyoruz? Bizim ürünlerimizi sadece zengin insanlar alabilir. Eğer ki zengin insanlar bu kıyafetleri fakirlerin üzerine görürse bizden kıyafet almaz. Biz de batarız. Yani bunlar çöpe atılmalı. Hatta çöpe atılmadan öyle bir zarar verilmeli ki fakirler bunları çöpten bulduğunda giyemesin. Anladın mı şimdi? Bunları niye çöpe atıyoruz? Anladım efendim.
Garip geldin dünyaya, şan şöhrete aldanma.
Baba.
Gökhan?
Babacığım bugün oğlunu derdiler baba.
Ne? Nasıl derdiler oğlum?
Bildiğin gibi baba vurdurdum.
Yapma be oğlum.
Oğlun artık kız oldu.
Oğlum şaka falan olduğunu söyle.
Şaka değil baba, vurdurdum, iyi vurdururum. Baba sen de vurduracak mısın?
Tövbe tövbe bu yaştan sonra.
Koronavirüsünün yaşla ne alakası var lan?
Ha sen aşı mı vurdurdun?
Evet aşı vurdurdum, sen ne anladın?
Oğlunu derdiler baba. Vurdurdum. Sapık mısın sen lan? Sapık lan bu. Sana kaç kere dedim boşa bunu diye boşayacaksın bunu lan. Bir aşı vurdurduk diye bizi lollipop yaptı ya. Allah Allah. Klini minita. Vur bana.
Vur ulan vur ulan vur vur. Oluyor mu buraları duman duman.
Dün benimki de erken uyudu. Karşıdan karşıya geçirmişler. Yorulmuş yarim. O da bir şey mi be? Benimkini dün iğne deliğinden bile geçirmişler. Gelir gelmez uyudu.
Benimki de dün direkt şov yapmış. Futbol oynadı yani. Direkleri direklere vurmuş. Tam bir altın top musun be?
Galiba dün benimki de futbol oynadı. Çok kaymışlar. Dizleri falan hep yara olmuş. Lütfen arkadaşlar biraz fair play. Benimki de kaldırımda müşteri beklerken ayaklarım koptu dedi. Benim manit kaldırım mühendisi mi oldu lan? Kaldırım mı?
Ya konuşuyorsun lan, konuşma lan tifilin. Sen konuşma lan lollipop. Oğlum ağzını toplamak yerden toplarsın ha.
Oğlum siz yine kavga mı ediyorsunuz lan?
Hocam kavgayı o başlattı ya. Tövbe iftira atıyor hocam, o başlattı.
Ben anlamam kim başlattı. İkiniz de cezayı hak ettiniz.
Ceza mı? <laughs> Rap mi yapacağız? Şaka şaka hocam. Buyurun cezamızı çekmeye hazırız.
İkiniz de birbirinize söylemiş olduğu kelimeleri kağıda yüzer defa yazacaksınız, tamam mı?
Kelime mi? Ha, benimkisi kalem olsun. Sayın hocam benimki de şey olsun.
Ee, muvaffakiyetsizleştiricileştiremeyeceklerimizdenmişçesine.
Ne? Ha, hocam. Yasala mı geldik dersin?
وجمالك سكري.
Çok sert bakıyorsunuz. Buyurun, bir sıkıntınız mı var? Sizi hiç sevmiyorum. Çanakkale'de babamı öldürdünüz. Öyle mi? Peki babanızın Çanakkale'de ne işi vardı? Gökhan oğlum ödevini yapmamışsın yine.
Yapamadım hocam.
Ne demek yapamadım oğlum? Her gün her gün böyle olmaz bak, sınıfta kalırsın bu şekilde.
Evde babamın işleri oluyor, ona yardım ediyorum. O yüzden yapamıyorum.
Gökhan yalan söyleyeceksin, usturuplu yalan mali söyle be oğlum. Ne demek babama yardım ediyordum? Bırak da baban sana yardım etsin.
Yalan söylemiyorum hocam. Benim babam geçen yıl trafik kazasında parmaklarını kaybetti. O yüzden bilgisayarı kullanamıyor. Ben de ona yardım ediyorum. Onun işsiz kalıp aç kalacağımıza benim sınıfta kalmam daha iyi.
Kırık kanatlı bir kuşun umudu var belimde. Sesimde titreyen bir sokak çocuğu yalvarışı.